Beni çiz. Evet arkadaşlar, şimdi <laughs> nasıl attım? Bugün ne çizseme hoş geldiniz. Bu ne havalı giriş lan, kendini bir şey mi zannediyorsun oğlum? Evet arkadaşlar, oo. Evet, upuzun bir süreden sonra yeni bir bugün çizseme hoş geldiniz. Kendimi şu an Edward gibi hissediyorum. Böyle Bella gel aşkım. Yani bu kadar yüzüme nur inmesi muazzam. Bugün ne çizsemde tek yaptığımız şey sizin yazdığınız yorumları alıyorum ve çiziyorum, bu kadar. O yüzden bu serinin devamı gelmesi istiyorsanız da bu videoya güzel bir like ve aynı zamanda diğer seride ne yapayım onu da yorumlarda yazın arkadaşlar. Haydi o zaman başlayalım.
Arkadaşlar bu çocuğun mizahı çok kötü ya.
Şimdi istenilen çizim gerçekten olağanüstü düşünülmüş bir fikir. Bu nedir? Beni çiz. Evet arkadaşlar, şimdi <laughs> nasıl attım? Ya sabahtan beri diyorum bak atacağım. Tut şunu, tamam mı? Ne olur ne olmaz. <laughs> Full yastık falan koyduk. Bu arkadaşı burada iki saniye kesiyorum arkadaşlar. Birkaç tane arkadaşımız oda vlogu istemiş. Ama size de bir sormak istedim. Oda vlogu ister misiniz? Hani yayınları nasıl yapıyorum, çizim çekim falan, böyle masa vlogu gibi şeyler ister misiniz? Eğer ki isterseniz yorumlarda belli edin. Ona göre videosunu çekeceğim. Haydi devam edelim. Resmi birazcık garip ama ben bunu kendimce değiştireceğim ve o şekilde çizeceğim. Ve lütfen bunu görüp de beni çiz yazmayın yorumlara. Çizime geçelim. De bitti fakat diyorsunuz belki de ulan sabah başladım videoya, hava karardı, o zaman bitirdin. Yani şöyle diyeyim, bir video çekmek bir günümü almıyor bazen, üç dört günümü alabiliyor. O yüzden <laughs> Allah için bir like at. Yani bu tarz istekleri bazen Instagram'dan da alacağım olacak. O yüzden Instagram'dan takip edebilirsiniz. <laughs> Çok güzel bir istek gelmiş. Dans eden turşu. on numara gerçekten. O zaman çizime geçelim.
Bir sonraki çizim üç boyutlu çizim. Ben bunu bu sefer farklı yapacağım. iPad'de deneyeceğim ve bunu da yayında yapacağım. Hatta yayın başlamasına iki dakika varmış. Bilmeyenler için tekrar söyleyeyim, akşamları Twitch'te yayındayım. Bakalım, umarım güzel bir çizim olacak diyelim. Haydi çizime. Evet arkadaşlar, böyle bir çizim oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Valla ben iPad'de yani olacağını pek düşünmemiştim fakat oldu. Ve aynı zamanda Twitch'teyiz. Şöyle bir ekranımız var bak, şu şekilde çektik. Ama Twitch'te de nasıl gözüküyor be. Şurada arkadaşlarımız ha YouTube yazıyor. Ee, o zaman bir gençler videoyu hep beraber kapatalım. Herkes de bugün ne çizsem yazsın, öyle bari videoyu bitirelim arkadaşlar. Oğlum çok beyazım şu an ya, neyse. Bu videoyu çekmek yaklaşık üç günümü aldı ama canımız sağ olsun. Umarım beğenmişsinizdir. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere ve bye bye. Bu arada diğer bugün çizimler için de bir yorum da atabilirsiniz ha. Ay.